Değil yarım
Devam.
Çalışan çalışıyor.
Buyurun başkanım.
Kimler yapacak?
Öncelikle Akhisar Kahveciler Odası Yönetim Kurulu Başkanı olarak, Yönetim ve Denetim Kurulu Başkanı olarak tüm üyelerimiz adına, tüm basın mensuplarımıza hoş geldiniz diliyoruz. Bu zor günlerde koronavirüs süresince 75 gündür iş yerlerimiz kapalı kaldı. Gayet büyük sıkıntılar çektik. Şimdi 1 Haziran itibariyle iş yerlerimizi açacağız. Dünkü Cumhurbaşkanımızın belirttiği Bakanlar Kurulu toplantısından, kabine toplantısından sonra maske kullanmak şartıyla, hijyen olmak şartıyla ve mesafe kurallarına uyarak biz iş yerlerimizi açacağız. Buradan Akhisar'daki tüm vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bizler iş yerlerimizin bu kapalı kaldığımız müddetçe tamiratlarını yaptık, boyalarını yaptık. Zaten iş yerlerimiz hijyenik şartlara hazırdı. Bunları daha da geliştirdik. İlaveten şu an el dezenfektan ürünlerini kahvelerimiz alacak, kullanacak. Bunlara ilaveten zaten kapalı şeker ürünlerimiz var. Kapalı şeker kullanacağız. Yani iş yerlerimiz Akhisar halkının hizmetinde, hijyenik şartlarda hizmetinde, temiz olarak hizmetinde. Lütfen gönül rahatlığıyla bizim iş yerlerimizde buyurun gelin. Bizler sizlerden uzun bir süre ayrı kaldık. Sizler de bizlerden kaldık. Birbirimizi özledik. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Daha şu an bizim elimize gelen bir genelge yok. Genelge geldiğinde durumun ne olacağı tam net değil. Şu an konuşmak için erken. Ama şu şartlarda bile çay kazanlarımızın içerisinde 120 derecede su kaynıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? 120 derecenin içerisinde o su akarken 100 dereceyi buluyor. 90-100 derecenin altına düşüyor. Bardaklarımızı bizler onlarla ilk önce bir dezenfekte ediyoruz. Bu olaylardan önce de biz bunları böyle yapıyorduk, böyle çalışıyorduk. Bir sıkıntı yok. Temizlik had safhada olacak. Bu bardakların sıcak suyla da çalkalanması, temizlenmesi daha da hijyenlik arttırıyor. Yani gönül rahatlığıyla iş yerlerimizde çayımızı, kahvemizi, açık meşrubatlarımızı tüketebilirsiniz. Bu esnada iş yerlerimiz açıldığı gibi sağ olsun Akhisar Belediye'miz, Besim Başkanımız ilk önce iş yerlerimizi dezenfekte edecek. Listeleri hazırladık, kendilerine bildirdik, verdik. Akabinde maskeler dağıtılacak. Akhisar Belediyesi maskelerini dağıtıyor iş yerlerine. Biz çalışırken maskelerimizi kullanacağız, eldivenlerimizi kullanacağız. Sizlere böyle hizmet edeceğiz. Sizler de gönül rahatlığıyla tekrar söylüyorum gelebilirsiniz. İş yerlerimizi yine kolluk kuvvetleriyle olsun, sağlık kuvvetleriyle olsun periyodik olarak denetleyeceğiz. Oda olarak da biz bunu yapacağız. Şahıs olarak da yapacağız. Zaten çoğu iş yeri şu andan, dünden itibaren aşırı derecede odamızı aramakta, bilgilenmekte ve bu konu hakkında bizim de aklımıza gelmeyen fikirler üretip müşterisine nasıl davranacağını söylemekte. Hatta bizleri yönlendirmekte. Sizlerin şahsı huzurunda da o üyelerime, o arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Burada şu an için Akhisar'ımızda pek değil, daha doğrusu sıkıntımız yok. Zaten bahar bitti, yaza giriyoruz. Temizliğimiz hazır, maskelerimiz hazır, dezenfekte olacak mekanlarımız. Sizleri bekliyoruz. Sorusu olan varsa da.
Başkanım, kahvelerde normal yine cam bardak mı kullanılacak yoksa pet bardak mı kullanılacak?
Şu an onunla ilgili bir genelge gelmedi. Biz eskisi gibi devam edeceğiz. Yani genelge gelinceye kadar cam bardağı kullanacağız. Oyun konusunu da soruyorlar. Kahvelerde oyun var mı yok mu diyorlar. O konuda da şu an bir kısıtlama yok. Burada bir kısıtlama olursa, kağıt bardak olursa onu bildireceğiz. Oyun 52 konken konusunda bir kısıtlama olursa onları bildireceğiz. Ama bize şu ana kadar bir genelge yok. Yani bu konu hakkında şu an bir fikir bildiremeyeceğim.
Genelge gelmediğine göre açılışı kapanış saatleri belli mi?
Sabah her zamanki gibi çay ocaklarımız kimi 6'da açıyor, kimi 7'de açıyor ama kapanış mutlaka saat 10'da olacak. Yani ilk etapta saat 10'da bütün kahvehanelerimiz kapanacak. Sadece bizler değil, farklı meslek grupları da saat 10'da kapanacak.
Oturma düzeni mesafesi nasıl olacak?
Oturma düzeni mesafe olacak masalar arasında. Yani sosyal mesafe kuralları nedir? 1,5 metredir. Biz bunları uygulayacağız.
Aynen.
Bir masa etrafında 4 kişi oturacak.
Hı hı.
Ekstra bir insan oturmayacak. Hani bir oda başkanımızın söylediği gibi yancılık artık yancılık devri bitiyor.
Aynen.
Sosyal mesafeleri kurarak, maskelerimizi kullanarak, ellerimizle, eldivenlerimizle hem hizmetimizi yapacağız hem de düzenimizi alacağız. Zaten bugün çoğu esnafımız iş yerini açtı, temizliyor. Fazla masalarını, gereksiz masalarını çıkarıyor, kapı önüne koyuyor veya depoya kaldırıyor. Hem masasını hem sandalyesini. Yani gelen müşterimizin içi rahat olsun. Bir de Akhisar'daki kahvelerimizde şöyle bir özellik var. Kıraathaneler için konuşuyorum. Her 10 kahvenin 8 tanesinin, 7 tanesinin bir bahçesi var. Yani bahçe olduğu müddetçe insanlar o bahçeye de çıkabilir. Bir de özellikle şunu rica ediyorum belediyeden. Bu süre zarfında ister istemez halkımızdan da rica ediyorum. Kaldırımları işgal edeceğiz. Yani belli bir sürede olsa bu geçiş döneminde kaldırımlara 3-5 masa atacağız. Artık halkımız da bizi mazur görsün, kızmasın bize. Belediye de idare etsin, idare edileceğine de inanıyorum Büyükşehir ve Akhisar Belediyesi olmak şartıyla. Kahvelerin hem önleri bahçe hem de 3-5 sandalyemizi, masamızı yüksek müsaadeleriyle kaldırımlara koyacağız. Çünkü 75 gündür çalışmıyoruz.
Aynen.
75 gündür cepten yedik. 75 gündür borcumuz var. Yani çok sıkıntılı bir süreç. Diğer bütün esnaf çalıştı. Mesleğimiz zaten ister istemez %20, %30 daralacak. Ve şunu söylüyorum tüm üyelerime, sakın ola rekabet yapmayın. Mesleği köreltmeyin, mesleği bitirmeyin. Bizler zaten bu denetimleri yapacağız.
Ceza da kesittireceğiz. Rekabet yapan üyelere, çay ocaklarına, kahvehanelere maliyetler arttı. Bugün şekere %22, %25 kapalı şekere zam geldi. Bunun yanında maske olacak, bunun yanında dezenfektan ürünlerini alacağız işlerlerimize, bunun yanında bir kolonyalı mendillerimizi alacağız. Yani maliyetlerimiz artıyor, müşterilerimiz azalıyor. Yani sakın ola esnaf olarak çoluğunuzun, çocuğunuzun, yan komşunuzun ekmeğiyle oynamayın. Yan komşunuz olan kahvecinin, kıraathanecinin ekmeğiyle oynamayın. Rekabet yapmayın. Artı <clears throat> şu da var. Mesleğimiz için artık bu meslek ister istemez belli bir süre daralacak veyahut da ileride daha da küçülecek. Kaybettiğimiz ekonomik şartları yerine koyabilmek için, yani kaybettiğimiz paraları yerine koyabilmek için, ekonomik şartlarımızı güçlendirebilmek için alternatifler aramaya başladık. İlk etapta Akhisar Kahveciler Odası olarak Akhisar Kahvecilerinde faturamatik uygulamasını başlatacağız. Yani iş yerlerimizde hepsinde olmasa da, ki olması imkansız zaten, fatura, tahsilat büroları açacağız. Yani postanedeki yığılımları, bankalardaki yığılımları işte kaldıracağız. Mecidiye'de, Göcek'te, Yayakırıldık'ta, Süleymanlı'da, Medar'da, Paşa Mahallesi'nde, Hürriyet'te, İnönü Mahallesi'ndeki bazı kahvelere faturamatiği koyacağız. Saat 10'da mekanlarımız kapanacak. Benim buradan üyelerime söyleyeceğim. Dolaplarına litrelik meşrubatlar alsınlar. Bir bakkalın sattığı gibi iş yerlerinde bu litrelik meşrubatları satacağız ister istemez. Belki dondurulmuş ürünler satacağız ister istemez. Yani artık meslek grubumuz, meslek dalımız değişime girdi. Ben şurada 75 gün boyunca kapalı olan mekanlarda bir şey çok zoruma gitti. Akhisar'ın en güçlü, en tanınmış bir fırın markası bardakta çay sattı, kahve sattı. Ya 3 tane fırınım var, 3 tane kafeteryam var, yakışmıyor. Ama şimdi biz kahveciler de kaybettiğimiz zamanı ve parayı ve mekanı için ister istemez kuru gıda belki satacağız sabahları. Simit, poğaça, börek. Yani herkes hazırlıklı olsun. Kimse de kızmasın. Biz kimsenin hakkına tecavüz etmiyoruz. Ama hakkımızı da yedirtmeyiz. Böyle sıkıntılar oldu. Yani kendilerine pay çıkarttılar. Bunu farklı esnaf grupları da yaptı. Sırf bir yerde yapmadı. Ama artık meslek daralıyor. Üyelerime söyleyeceğim. İş yerimizde farklı ürünler satacağız. Kuru gıda, kurabiye, poğaça ve vesaire. Paketlenmiş. Artı meşrubat. Yani alternatif ürünler. Biz bunların alt çalışmalarını yapıyoruz. İşte bazı fırıncı arkadaşlarla görüşüyoruz. Faturamatik olayını getireceğiz. Yani kaybettiğimiz paranın en azından 1/3'ünü veya yarısını oda olarak sizlere, üyelerimize temin etmeye çalışacağız. Tabii zor ve meşakkatli bir iş. Müşterimiz azalacak, masrafımız çoğalacak. Bizlere bu konuda Akhisar halkının desteği lazım.
Güveni lazım, huzuru lazım. Çünkü biz onları çok özledik. Onların da bizleri özlediğini biliyoruz. Ve şunu gördük şu ortamda. Bugün sokaklar bomboş. Pazartesi iddia ediyorum şu kahvelerdeki yasak kalksın, Akhisar'a bir hareketlilik gelecek. Ve ticaret ve ekonomi kahvelerde döndüğünü göreceksiniz. Ekonomi canlanacak. Hareketlilik gelecek. Yani biz öyle en önce kapanan, en son açılan bir meslek grubuyuz veya ötelenen bir meslek grubu görünmemize rağmen ekonominin, hayatın can damarıyız. Lütfen bize daha fazla saygı duyun. Lütfen bizi daha fazla sevin. Çünkü bizler sizi daha fazla seviyoruz ve umutla sizleri bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Kahveler dezenfekte olacak mı?
Tabii kahveler.
Siz onu açıklamıştınız sosyal medya hesabınızda.
Tabii. Şimdi Akhisar Belediyesi pazartesi gününden itibaren iş yerlerimizi gece saat 10'dan veya uygun olanları gündüz olmak şartıyla dezenfekte edecek. Hatta belediye başkanlığı bugün bizi aradı. Bugünden başlayalım dedi ama kapalı olduğundan dolayı bir kısım üyelere de rahatsız etmek istemedik. Dezenfektan işlemi başlayacak pazartesi Akhisar Belediyesi ile. Maskeyi de dağıtacak Akhisar Belediyemiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.